Ne yapıyormuşum işte.
Bundan çekiyor böyle eller şey.
Erdem Bey video mu?
Evet.
Çok iyi o zaman.
Hediklerinizle birlikte.
Elini arkaya doğru uzat bak.
Nasıl?
Ya, bir elini uzat arkaya doğru.
Evet.
Böyle selfie. Sen öne bakıyorsun. Böyle selfie çekiyorlar.
Ha. Ha.
Yo, sen paylaştın Erdem abi bunu.
Hatırlamıyorum.
Kamera mı çekiyor?
Ben de. Biz paylaşıyoruz.
Tabii. <laughs>
Paylaşıyoruz geçiyor. Unutuyoruz. <laughs> O paylaştığı anda o bitti.
Oho, siz de ne paylaştığınızı bilmiyorsunuz mu?
O anda bitti tabii.
Tabii ki.
Sen paylaşmıştın herhalde.
Anlık. Biz anlık yaşıyoruz.
Bu da yeni bir akım olabilir ha. Diyorlar herhalde dedim. Fotoğrafların çoğunluğu şeydi, yurt dışıydı.
Onu ben paylaştım Fatih.
Tamam ya, sen yardım abi.
Ay çok güzel.
Nedir o?
Bakar mısınız?
Herkes burada olsa da görse.
Herkes burada olsa da görse harikaydı, harikaydı diyeceğim. Şimdi telefonumu kaybedeceğim. <laughs> O kelimeyi kullanmıyorum arkadaşlar. Erdem Bey, video mu çekiyorsunuz?
Evet. Aynen. Niçin o kadar çok çekiyorsun Mutlu?
Arkadaşlar beğenirsin.